Abi sakın bu videonun girişinde kanalıma hoş geldiniz olmasın. Varsa ben gideyim bak. <laughs>
Xmax dört yüzü Xmax iki yüz elliyi ayrı ayrı test etme fırsatımız oldu. Neden oldu? Ben onu hemen söylemek istiyorum. Oğlum biz en son Harley Davidson'la Honda Shadow'u kıyaslamıştık.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bugün Harley Davidson Honda motosikletleri arasında... Yok abi ne hoş geldiniz.
Yok öyle bir şey.
Biz bugün...
<laughs> Şu an X-Max'e kadar düştük abi ya. Ne yapalım?
Evet bu, bu durumlara kadar düştük. Neden? İstanbul'da scooter önemli. Ya hazır bir iki yüz elli bulmuşken bir de dört yüz bulmuşken bunları kıyaslayalım istedim.
Bunları bir kıyaslayalım.
Videolarda da gördüğünüz gibi ben iki yüz elliyi kullandım. Recep dört yüzü kullandı. Ya ben iki yüz elliye oturunca bir kere şey ya. Oh be dedim, koltuk varmış.
Koltuk varmış evet. Ben de seninkine oturunca bayağı <laughs> dedim herhalde Harley'den esinlenip böyle sert koltuklu bir şeyler aldın.
Koltuk yokmuş dedim. Bayağı sert ya. Hani sinek geldi.
Onun anılarını, tatlarını yaşatmak için. <laughs> Kazık gibi selesi var.
Aynen.
dört yüzün çok sert bir selesi var. Beklemediğim kadar sert. Normalde Iron Max'lerde, işte X-Max'lerin bu momolarında vesaire falan bunu konfor sele diye satıyorlar ama hiç konforlu değilmiş.
Yok yok yok. Konfor, konforla alakası yok.
Yani daha doğrusu geniş, yayvan, alçak ama bu daha yumuşak.
Ya ben buna oturduğum gibi dedim ki tos. Hani bu şehir içi için abi. İstanbul'da geziyorsun.
Evet.
Yer yer gaz açayım. Ama e, ve usul yani şöyle gideyim, yumuşak bir şekilde kalkabiliyorsun bununla.
Evet, tatlı kalkışları var.
Ya bunda tor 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 hani bir a,
Bu bu işte böyle babası dedesi Tenere var. Tenere'den biraz esinlenmiş. Tek silindir, büyük işte pistonlar falan.
evet.
Böyle haldır huldur huldur laka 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 lık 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 gidiyor ama değil.
Yani dört yüzlük bir enduro yap. Dük var ya üç yüz doksan.
Gibi gibi.
Onu yap, bunun motorunu koy böyle tamam der ve aratmaz.
Bir, bir şey var evet. Haldır huldur biraz. O biraz haldır huldur. Bu biraz daha sakin.
Çok daha sakin.
Daha yumuşak.
Ben şehir içi İstanbul için bunu daha çok sevdim bu arada.
Evet.
Ama ne bileyim hani bir uzun yol bir tık daha rahat.
Evet. Ama uzun yol için bu biraz daha güzel çünkü kalkışı iyi. Sollamaya çıktığın zaman biraz daha şey e, pratik.
Kaç model?
iki bin on beş model, kilometreleri ortalama aynı.
iki bin on dört model. Aynı.
otuz bin kilometrelerde ikisi de.
otuz bine yakın. yirmi beş yirmi altı binde.
Yani yıpranmışlık seviyeleri aynı, yaptıkları yol aynı.
Cam nasıl fark etti mi mesela? Benim cam, cam bir tık daha uzun.
Şimdi şöyle, e, bende cam yok.
Mesela şu fark ediyor. Ne?
Ondan sonra bende cam yok, orijinal camı. Yan taraflarda sendeki gibi koruma yok. Ee, hani rüzgar farkı bayağı var. Hani hem korumada olsun, camda olsun. Yani ne bileyim belki
Bu bu arada bunlar dört yüze olan has özellikler değil. Mesela şöyle gelirsen abi.
aynı parçalar.
Bak oturduğunda Az önce anahtarı yamulttum. Kıçımda bu sefer yamultmayacağım. Oturduğumda şu rüzgar korumalar rüzgarı komple şuradan alıyor atıyor.
Aslında onun amacı rüzgar korumak değil. Düştüğü zaman motoru korumak ama rüzgarı da bayağı koruyor.
Vallahi bence bayağı işe yarıyor. Ben ondan çok memnun kaldım. Normalde hani kışın...
Bende öyle bir şey yok mesela. Daha önceki sahibi ufak bir yere düşürmüş mesela. Burada çizikleri var. Onun asıl amacı korumak. Yani oturduğum zaman da onun kadar geniş oturamam.
Evet.
Biraz daha dar oturmam lazım ki rüzgar bacaklarıma vurmasın.
Ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Genel olarak Xmax alacaksanız e, scooter alıyorum. Yere ayaklarım rahat basacak gibi düşünmeyin. Sele büyük. Bacaklar açılıyor. Ben şöyle basıyorum. Ayağımın şu ucuyla basıyorum resmen.
Yani Tenerem varken ayaklarım daha rahat yere değiyordu.
Bu değil mi?
Tenere'den daha yüksek gibi geliyor. Aslında değil ama çok geniş.
Yüksek ve hani şu denge zor yani.
Evet.
Çok rahat kullanımı olan bir motor değil bu bu arada şehir içinde.
Bu arada bugün güzel bir tecrübem oldu. İstanbul'da ilk defa X-Max'le Avrupa yakasına geçtim ki Avrupa yakasında Anadolu'daki gibi emniyet şeritleri de yok. Yani şeyde özellikle Mecidiyeköy o üst köprü yolunda falan. Arkamda da artçım vardı.
Evet.
Ee, ve şunu anladım. Mesela X-Max'ler için ikisi için de geçerli. Artçı ile seyahat etmek o kadar da güzel değil. Yani bacağımızın arasında bir depo olmadığı için böyle biraz şey, ağırlık merkezi yüksek gibi geliyor. İşte sanki biraz böyle sağa sola şey yapıyormuş gibi geliyor.
Bana da bu şey geliyor abi. Arkamda biri yokken e, viraja girdiğimde çok yüksekte kalıyormuşum. Sanki halıyı altından çekeceklermiş hissiyatı veriyor.
Aynen, aynen. Yat-, yatışlarda falan.
Ama bir ağırlık oturduğunda, arkaya biri oturduğunda viraja daha rahat. Bunda viraja daha rahat girdim bu arada. Bundan. Nedense. Bu daha mı yüksek? Bana bilmiyorum da.
Yüksekliği değil de ben şeyin farkını bayağı bunda hissettim. Top case. Bunda top case yok.
Hmm.
Bunda top case var. Ve hani arkamda bir şey var. Bir şey var yani rahatsız edici bir şey var. Bir böyle sağa sola kaçışlarda, zikzaklarda falan arkada onun ağırlığını hissediyorum.
Aerodinamiği etkileyen bir şey var.
Yani hissettiriyor varlığını. Yani bunda öyle bir şey yok. Bu hissettirmiyor onu.
Yakıtı nasıl abi?
Yakıtım abi şehir içinde üç nokta altı, uzun yolda yani şehirler arası yollarda iki nokta dokuz iki nokta sekiz civarı.
Birer litre koy. Bir litre fazla tam.
Tam bir litre fark var.
Tam bir litre fazla. Şehir içi, şehir dışı karışık dört dört buçuk yakıyor.
Ya bu videodaki asıl amacımız şeydi. Bir motor alacaksınız. Ortalama fiyatları birbirine yakın.
Maxi scooter alacaksınız.
Maxi scooter alacaksınız ve fiyatları birbirine yakın.
Evet.
Hani aralarında iki bin lira oynar oynamaz.
yirmi beş otuz bin lira paranız var.
Aynen yani iki ile beş arası.
Ulan bizde hep aynı para, hatırlıyor musun?
Evet.
Harley Shadow kıyaslaması da otuz bin lira.
Aynen aynen onda
Demek ki bizi otuz bin lirası olanlar izlesin. <laughs>
<laughs> kırk bin lirası olanlar izlemesin.
Ya kanala abone olup demedik. Lütfen kanalımıza abone olursanız hakikaten bir emek harcıyoruz.
Asıl <laughs> amacımız şu.
Kameraman tuttuk ya.
Yani otuz bin lira civarı bütçeniz var. Bir maxi scooter almak istiyorsunuz. Şehir içinde mi kullanacaksınız, uzun yolda mı kullanacaksınız? Bu beni ilgilendirmiyor ama dört yüze biraz daha fazla para verip hani Xmax iki yüz elli almaktansa dört yüz almak daha mı mantıklı yoksa
Yoksa biraz daha hani atıyorum bak modelli böyle bir şey al- almak mı? Daha eski model böyle bir şey almak mı gibi mi?
almak mı? Aynen, hangisi daha makbul, hangisi daha mantıklı? Değer mi? Temel soru bu, değer mi?
Temel soru bu. Bunun cevabını açıkçası ben, biz nerede kullanacağızına bağlı. Yani bunu net söyleyemeyiz ki. Motoru nerede, ne amaçlı kullanacaksınız? Ben diyorum İstanbul'da yaşıyorsanız bu. İstanbul'da yaşamıyorsanız, Yalova'daysanız ve etrafa kaçacaksanız belki biraz daha bu olabilir.
Evet, evet.
Çünkü bir torku bir tık daha hissettiriyor sollamalarda falan.
Bir tık daha fazla.
İki kişiyseniz özellikle.
Sollamalar, kalkışlarda, özellikle kalkış videosu yaptık, denedik.
Evet. Onu da görüyorsunuz.
Ee, orada ee, fark var, bayağı fark var gördüğünüz gibi.
Mesela onun dışında e, yakıt olarak Yamaha'nın genel bir fazlalığı olduğu için Integra daha az yakıyor bunlardan. yedi yüz elli olmasına rağmen.
Ya şimdi şöyle bir şey var abi. Markaların politikaları var. Yani bir markanın sana sunmak istediği temel şeyler var.
Honda yakıt tasarrufu sağlıyor.
Honda, konfor, yakıt tasarrufu, yedek parça bolluğu, servise dayanıklılık, bunu istiyor. Yamaha ne istiyor? Yine yedek parça bolluğu.
Güç olsun. Biraz daha.
Honda'dan fazla gücüm olsun. Performansa daha yatkın. Ama bunu yaparken dayanıklılıktan bir miktar ödün veriyor. Konfordan bir miktar ödün veriyor. Yakıt tasarrufundan bir miktar ödün veriyor. Honda'ya nazaran. Ama daha performanslı. Yani Forza iki yüz elli de kullandım bu arada. Xmax iki yüz elli Forza'dan bir tık daha atik.
Evet.
Yani bir, bir tık daha aradaki farkı öyle hani çok uzun süre motor kullanmayan kişiler anlamaz. Ama e, devamlı motor üstünde olan hassas motorla bütün, bütünleşen insanlar anlayabilir. Çok hafif bir fark var. Xmax biraz daha torklu.
Daha torklu. Bana da öyle geldi.
Daha performanslı ama değer mi?
Eğer. Ya bunun da cevabını onlar versin.
Değer mi?
Bana ne değer mi? <laughs> Halim sen ne diyorsun ya?
Bana...
İkisi de arkadaydın.
Aa evet, artçı tecrübesi.
Şimdi burada yani en fazla yani rahatlığı hissettiren tabii ki şey oluyor. Artçı olarak artçı olarak en fazla rahatlığı hissettiren tabii ki arkadaki çanta çanta oluyor yani.
En sevmediğim şey.
Çanta gerçekten yani gaza basışlarda, o gaz açışlarda falan yani çanta bayağı bir kurtarıyor yani artçıyı.
Bir güven veriyor değil mi bir de?
Tabii. Yani yoksa yani çok tetikte olman lazım yani. Çanta yoksa o problem orada. Ama ikisinde de ikisinde de yani birinde hızı hissediyorsun ya.
Sele rahatlığı.
O dört yüzde hızı hissediyorsun yani. O gaz itişteki o seriliği hissedebiliyorsun yani artçı olarak da.
Bence biraz da benim kullanışımdan.
Ee, yok yok hani
Bunda da kullandım daha önce.
Bilmiyorum ya, ben yani normalde Recep'te arkasında yani bir tık daha böyle korkuyor olsam da sen de rahat olsan da ama gene böyle bir terslik oldu yani. O da o selenin o verdiği o şey rahatsızlık o hissettirdi yani. O sen de bile hani böyle bir korktun.
Sele değil, sisi bardan bahsediyorsun. Veyahut da yaslanacak herhangi bir şey.
He, yani Recep bu sefer Recep de hani sen Recep'in altında daha güçlü motor olmasına rağmen Recep'le daha rahattım yani.
Daha rahat olun değil mi? Arkada bir şey yok çünkü en ufak bir gazda. Ama genel olarak çekimler için harikaydın ya.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ben son olarak bagaja değinmek istiyorum.
Olduğu gibi aynı. Çok fazla bir fark yok. Sadece motor blokları farklı.
Yani iki tane kask sığıyor.
Ne metre sığıyor.
Sana sığıyor mu? Helal olsun. Bir bak metre diyor ya. Metreyle mi ölçeceğiz bunu?
Metreyle mi ölçelim abi? Su basalım içine kaç metreküp oluyor? Bence ikisi de aynı abi. İki kask aynı, aynı ya. Plastik bile aynı. Yani şunu bildiğin alıp oturtmuşlar buraya.
Bir çek, oraya bakalım. At.
Al abi. Baksana abi, plastik şey bile aynı yani. Birebir aynısı. Olduğu gibi aynı.
Evet.
dört yüz ile iki yüzün
Bak bunun burada çıkıntısı var.
senin yok mu?
Yok. Bir de burada e, orijinal şeyleri oluyor.
Avadanlıkları oluyor. Bak şöyle arkadan baktığımızda abi. Gel abi böyle. Gel böyle. Bak arkadan bak. Bunun arka, yani şu kupayı ayır. Alt taraf daha küçük.
Evet. Motor bloğu vesaire.
Daha dar. Yani şu kısım biraz daha dar. Aynı şekilde dört yüze geldiğimizde dört yüzün arka taraf daha
Egzoz da bir tık büyük. Zaten bu egzozu çıkarıp Akrapovic takanlar var.
egzozuyla işte lastik biraz daha büyük sanki.
Ayar oluyorum. Efendi efendi egzoz işte.
Biraz daha bura kallafi.
O yani o önden bile belli oluyor aslında o genişlik yani o biraz tabii e, rüzgarlıkların da şeyi var ama
O zaman benim bir fikrim var.
Buyur abi.
Şöyle gelin. Bize çay içmeye gidelim mi?
Ben çay içmeye gidelim abi.
olur gideriz.
<laughs> Tamam. Hadi biz çay içmeye gidiyoruz.
Çay, çaya gidelim ya.
<laughs> Görüşürüz.
Susadım sabahtan beri.
<laughs> Meltem arayayım. Çay koysun.